Arkadaşlar sizler bugün burayı düzenleyeceğiz. Makyaj, takı vesaire, oje, onları düzenleyeceğiz. Şimdi ben hemen takılarımı koydum. İçini merak edenlere göstereyim hemen. Burada lastik toka var, burada yüzük küpe var, burada takılarım, yani tokalarım var. Her neyse. Sonra burada bir parfümüm var. Bu arada kendim yaptım bunu. İçinde azıcık parfüm kalmıştı bunun. Ondan sonra ben de içine su ekledim ve sim ekledim. Ve çok güzel oldu. Eline sıkınca simli oluyor. Şu an gösteremem çünkü bir elimi kullanıyorum sadece. Her neyse bunu buraya koyalım. Biraz daha yaklaşayım şuraya. Bu normal dalin, su değil yani. Suyla sim karışımı değil. Normal bir dalin, <laughs> her neyse, arada konuşmam bozuluyor ama her neyse. Neyse, bunu da bugün yaptım. Aslında paylaşacaktım. Çok işim vardı nasıl yapıldığını. Bunu da dediğim gibi minnacık şu kadar falan içinde parfüm kalmıştı. Onun üstüne su ekledim ve mavi simler ekledim. Ama sim şey oluyor. Normal simlerden de olur ama bence makyaj simi daha iyi olur. Gene siz bilirsiniz ama yani ben onu tercih ederim şahsen. Ondan sonra bu saçıma sıkıyorum. Su lazım oluyor bazenleri tararken. Çok ihtiyacım oluyor. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir tarağım var. Dalinli gene. Ama gördüğünüz gibi ölmüş bir tarak. Ama gene de kullanıyorum hala. Onu da buraya koyduk. Ojelerimizi buraya koyacağız. Daha bir sürü ojem var ama sığmayacağını bildiğim için <clears throat> koymayacağım. Açık renkli ojeler koyacağım sadece kendime. Çünkü bir tek şu kapalı renkli bence. Hocalar kızıyor genelde çünkü bunları okulda sürmek için götürüyor. Mesela genelde hep bunu sürerim. Ya bunu sürerim. Ya da bunu sürerim. Bilmiyorum. Aslında kızmıyorlar, görmüyorlar. Görürlerse kızarlar ama görmedikleri için. Bir tane daha hocam vardı. Hemen alacağım. Onu da koymayı unutmuşum. Hemen aldım onu da. <clears throat> Şöyle bir oje. O da bozulmuş gibi ama her neyse bence bozulmuş bu arada. Aynen bozulmuş.
O kadar oje var ki bu arada. Hiçbirini kullanmıyorum. O kadar diyeyim. Bu arada bir tane kapalı oje almak istiyorum ya. Siyah aldım bir tane. Hiç çok uyumlu değilmiş şuraya. <laughs> Yemin ederim ya. Çok uyumsuz bir seçim oldu ama her neyse. <clears throat> Şöyle iki tane çiçekli tokalarım var. Bunları da Gratis'ten almıştım. <clears throat> Her neyse, bunu nereden aldığımdan hiçbir fikrim yok. Yanlış koymuşuz. Ay kırdım. <laughs> Arkadaşlar ben çok sakarım yemin ederim ya. Şimdi bu aynayı da buraya koyduk. Benim daha çok makyajım yok muydu bu arada? Ha, onu da yemiş. Tamam. <laughs> Korktum ya. <clears throat> Bu Dali'nim gene bebek yağı. Buraya koydum. Her neyse, bu da güneş kremim. Başka nereye koyacağım? Bunları nereye koyayım? Bir dakika, farımı alıp geliyorum hemen. Aldım arkadaşlar. Şöyle de bir farım var. Kırık bu arada. Her neyse. Kullanmıyorum ama neyse. Bir dakika, bu benim değil ki. Ha, bu benim değil arkadaşlar. Benimki kırık değildi ama her neyse. Evet, benimki kırık değildi arkadaşlar. Ama ya her yer toz olmuş arkadaşlar benimkine. Şey ne kullanmadı. Mesela benim eşyalarıma başka bir yere koyuyoruz. Kullanmadığımız eşyaları başka bir yere koyuyoruz. Ablamlarınkini başka yere koyuyoruz. Anneminkini başka yere koyuyoruz. Benimkini kullanmayanlara koymuşlar. Allah Allah. Sinirimi bozdular. Her neyse, moral bozmak yok. Şimdi bu tırnağa sürülüyor. Adını bilmiyorum. Her neyse. Kırdım. <laughs> Bunu tırnağına sürüyorsun. Bunu da aldım. Çünkü bu da benim. Tabi ablamlar da kullanıyor ara sıra ama genel yani benim olarak geçiyor. Şöyle bir törpüm var. Oradan eşyalarımı alıp hemen geleceğim. Şöyle. Eşyalarım burada. Hemen almam gerek. Al. Her neyse, ben aldım. <clears throat> Şimdi nereye bunu koyayım?
Ay, bunun daha suyu erimemiş. Ben malım gerçekten ya. Çok affedersiniz arkadaşlar. Arada böyle geliyor. Her neyse bunu kuruyunca veya biraz daha yıkayayım öyle koyarım. O yüzden bunu şu an koymayacağım. Bir tane daha böyle küçük bir şeyimiz var. Onu da hemen klipslerimin arasına koyayım. <clears throat> Şöyle glitterim var. Çok sinir. Kullanmıyorum asla ama benim. Gene benim. Ama kullanmıyorum. Çünkü sevmiyorum arkadaşlar. Her neyse şöyle allık dağıtma şeyi var. O da benim gene. Şöyle bir rujum var. Bunu da kullanmıyorum ama gene de koyuyorum. Süs olsun. Maksat çok görünsün diye bu arada. Asla kullanmıyorum mat rujlar. Mat rujlar. Ben gloss kadınıyım yemin ederim. Kadın. <laughs> Aynen. Gloss çocuğum. Her neyse. Bir dakika. Açıp geliyorum şunun ağzını. Bu ruju da asla kullanmıyorum. Çok kapalı bir rengi var. Ama gene de süs olsun. Koyuyoruz. Rujlarımız lan sığmıyor. Her neyse. Bunun içinde ruj yok. Ama altında ruj var. Bu altındakini allık olarak kullanıyorum. Çünkü benim henüz bir Allah'ım, Allah'ım, allığım, allığım. Lan allık diyemiyorum. Ha, allık dedim. Şimdi dedim. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle bir şeyim var. Bunu allık niyetine kullanıyorum altındakini. O yüzden var. Bu maskara. En çok sevdiğim ve kullandığım maskara. Çok seviyorum. Ama annemler asla sevmiyor. Ablamlar da sevmiyor. Yani. Şöyle bir şeyim var. Düşürüyordum bu arada. Ucu yamayacaktı. Bu arada bu gösterdiklerimin çoğunu kullanmıyorum yani. Şey kullanıyorum. Allığı kullanıyorum. Allık fırçasını kullanıyorum. Parfümleri kullanıyorum. Şu tokaları kullanıyorum. Şu takıları kullanıyorum. Tarağı kullanıyorum. Ojeleri <laughs> kullanıyorum. Ondan sonra bir maskara sürüyorum. Zaten bir gloss sürüyorum.
Bir de şey sürüyorum. Söylemiş miydik? Ha, allık sürüyorum. Yani gloss, allık, maskara. Ben onları daha çok seviyorum. Her neyse, şurada dudak çerçevesi yapacağımız bir fırça var. Yıkadım bu arada ben bunları yeni. Far fırçası mı? Far fırçası mı? <laughs> Far fırçası var. Şöyle. Şöyle bir eyeliner var. Çalışmıyor demeyin çünkü çalışıyor. Ben de bu arada bunun çalıştığını bilmiyordum. Uzun zamandır kullanmıyorum çünkü. Genelde düğünlerde vesaire kullanıyorum. Şu an elime çizip geliyorum bir dakika. Elime çizeceğim. Çünkü çok belli olmuyor. Her neyse göstereyim şöyle. Çiziyor. Netleşmiyor ki. Gördünüz herhalde. Aynen. Şimdi bunu nereye koyacağız bilmiyorum. Fikrim yok. Çünkü o kadar çok var ki eşya ve yarısından çoğunu kullanmıyorum bu arada. Asla kullanmıyorum. Ama o kadar çok eşya var ki bilmiyorum neden. Her neyse bunu şu an koymayacağım. Köpüklü kalmış. Görebilirsiniz şöyle. Elimden aktı. Yüzük gibi gözüküyor değil mi bu? Köpük. Tam durulamayı unutmamışım. Unutmuşum. Unutmamışım diyorum ya. Unutmuşum. Her neyse. Bir de bu benim. Kendi tarafıma neden koymadım hiçbir fikrim yok. Kullanmıyorum bu arada. Süs. Aslında bu ablamın da. Ablamın da değil. Annemin de çok eski zamandan kalma bir far bu arada. Ve çalışıyor hala. Çok iyi. Ben bunu çok beğeniyorum. Bazıları tabii kaybolmuş ama tek elimle açabilirsem. Bakın çok güzel ucu yani. Ucu birazcık yamuk olabilir ama olsun, benim işime yarıyor bak. Mesela bazıları böyle. Bazıları gayet güzel. Bazıları gayet güzel. Bak bu çok iyi. Ama kullanmıyorum. Sadece bir şeyler yaparken kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü vlog böyleydi. Vlog değil de yani. Bugünkü video böyleydi. Beğendiyseniz yorumlara kalp atmayı unutmayın aşkolar. Hadi bay bay.